Herkese merhabalar. Tarot Naz ben. Ağustos ayı burç yorumlarıyla sizlerleyim. Evet, şimdiki burcumuz balık ve yükselen balıklar. Son burcumuza geldik. Hep beraber Ağustos ayında balık ve yükselen balıkları neler bekliyormuş, nelerle karşılaşabilirsiniz, yapmanız gerekenler, yapmamanız gerekenler konusunda her ay olduğu gibi öngörülerimi sizlerle paylaşacağım. Bakalım balıkları neler bekliyormuş bu ay. Hep beraber bakalım. Sizler de niyet ederek dinleyebilirsiniz. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirimlerinizi açmayı, alma verme dengesi için de aşağıdan teşekkür butonundan ve yorumlarınızı, beğenilerinizi de gönderebilirsiniz. Hadi bakalım balık ve yükselen balıklar, Ağustos ayının enerjileri sizlere neler getirecekmiş hep beraber bakıyoruz. Hepinizin ve bütünün hayrına olsun diyerek başlayalım. Gündeminiz neymiş bakalım sizin? Hmm. Oo. Balık burçları Ağustos ayında ikili ilişkilerde çok fazla hayal kırıklığına uğramış, bir şeyleri bırakmış, arkasını dönüp gitmiş olabilir. Çünkü burada e, hayalleri yarım kalmış, beklentisini bulamamış e, ikili ilişkilerde e, ve istediği gibi bir ilişkiyi e, hayatında olmadığını anladığı, belki bitişler yaşadığı, ayrılıklar yaşadığı bir ay olacak. Bunun için savaşmak isteyebilir. Çünkü kılıç yedilisiyle kılıçlarını toplamış, bütün her şeyi toplayarak savaşa girmek niyetinde. Belki size yapılan haksızlığın hesabını sormak isteyebilirsiniz. Karşı taraftan intikam, öc almak isteyebilirsiniz. Çok fazla sinirli, çok fazla karşı tarafa kin, nefret duyma durumları söz konusu olabilir. Bunlarla karşı karşıya kalacaksınız ama ikili ilişkilerde büyük bir kaosun içinde olabilirsiniz. Belki şu an başladı o kaos, belki de başlamadıysa da Ağustos ayında başlayacaktır ve sizi böyle bir enerjiye sürükleme ihtimali de çok yüksek. Devam bakalım. İkili ilişkilerde kırgınlıklar. <clears throat> Evet, aslında sizi kimsenin anlamadığını düşünüyorsunuz ve hiç kimsenin size bir türlü anlaşamadığınızı, kendinizi etraftan birçok kişiden soyutlamış olabilirsiniz ya da soyutlayacak olabilirsiniz Ağustos ayında. Kendinizi köşeye, kenara çekebilirsiniz. Beni kimse anlamıyor, kimse benim dediğimi e, farklı yönden anlıyor. Ben bir türlü kendimi anlatamıyorum. O yüzden de herkesten uzaklaşmayı seçiyorum. Kendinizi bir köşeye kapatma durumları söz konusu olabilir. Hayatınızdaki kişiyi kimseyle karşılaştıramıyorsunuz bir kere. Bu da sizin canınızı çok fazla yakın, yakmasına sebebiyet veriyor. Hayır, ben ondan başkasıyla yapamam, onun yerini kimse dolduramaz gibi karşılaştırmalar yapma enerjisinde de olabilirsiniz. Aslında akıntıya bırakmanız lazım kendinizi. Oluruna bırakmalısınız. Eğer ki böyle bir durum yaşıyorsanız Bunun da bir sebebi olduğunu ve kabullenişte olmayı öğrenmeniz gerekiyor Ağustos ayında. Eğer ki bunu böyle yaparsanız birçok kapının ve o yolun size açıldığını göreceksiniz. Ama diretirseniz, intikam, öç, kin, nefretle hareket ederseniz e, yalnız da kalma durumlarınız söz konusu olabilir. Balık ve yükselen balıklar. Dikkat edin lütfen bu enerjiye, sizi e, bu enerji esir almasın. O kin nefretten uzaklaşmaya bakın. Çünkü yaşadığınız her şeyin bir nedeni ve bir sebebi var. Bunun böyle olduğunu düşünmeniz sizin hayrınıza olacaktır balık burçları. Evet, çünkü dönüşümden geçmeniz gerekiyor ve e, bu ilişki dönüşümden geçmesi gerekiyor. Yenilenmesi gerekiyor. Eski kalıplarda gidemez. Zaten gitmemişti büyük ihtimalle. Problemler yaşıyor olabilirsiniz. Onları düzeltmek için de bir değişim, dönüşüm enerjisine geçmeniz gerekiyor. Eski ilişkiyi devam ettiremezsiniz. Eskisi gibi devam ettiremezsiniz. Aynı modda devam ettiremezsiniz. Yenilikler, değişiklikler yapılması gerekiyor. Birçoğunuza belki ciddiyete gidebilirsiniz. Yine yüzük kartı geldi burada. Balık burçlarına da e, söz, nişan, evlilik gibi durumlarda söz konusu olabilir bazılarınız için. İlişkiniz çünkü artık maratona düşmüştür ve ya da artık çok uzun vadeli olmuştur. Bir şeylerin adı konmamıştır. Orada da bir değişiklik yapmanız gerekebilir. Böyle bir hamleyle de daha iyiye götürebilirsiniz bu ilişkiyi. Çünkü sağlam bir ilişkiymiş sizinki. Kolay kolay bitmeyen, tükenmeyen bir ilişki. Kadersel bağlarınız olabilir bu kişiyle. E, kadersel bir bağ, ruh eşiniz, ikiz aleviniz olma ihtimali de çok yüksek. E, ve bunu da e, aklınızın bir kenarında bulundurun. Bitecek bir ilişki değil. Siz bitti deseniz bile e, bitecek gibi görünmüyor. Ciddiyetli bir durum da söz konusu sizler için. Sabırla e, ve kabullenişle beklemenizi tavsiye ederim. Burada balık burçlarına çok fazla fevri çıkışlar yapmadan, çok agresif davranmadan sakince hayatınıza yönlenmeye bakın. Sizin için en faydalısı o olacakmış Ağustos ayında. Fevri çıkışlar yaparsanız zararlı olan siz olacaksınız. Bunu da aklınızın bir köşesine yazın lütfen. Peki enerjileriniz neredeymiş? Hmm. Bakın enerjilerde korku dedi. Yani çok fazla korku ve endişe çalıştırılan bir e, ilişki bu. Ve burada da çok korku, endişe çalıştırdığınız için hep olumsuzu çekiyor olabilirsiniz hayatınıza ve çekersiniz de. O korku ve endişeden kurtulun. E, korku ve endişeleri bir kenara bırakın. Ne olacaksa olacak. Yani nasibinizde varsa zaten sizi gelir bulur ve dönüşüme girmeniz gerekiyor. Kendinizi dönüştürmeniz, değiştirmeniz gerekiyor. Sizde belki bazı enerjisel sorunlar var ve iki tane kart gelmiş. Enerjinizi bölüyorsunuz. Bakın Dönüşüme gitmeniz gerekiyor dedi ve enerji, bölünmüş enerji. Enerjinizi bölüyorsunuz. Olmadık şeyler düşünerek kafanızda, zihninizde bunları olmuş gibi belki de e, idrak ederek de burada enerjinizi bölüyorsunuz ya da enerjinizi bölmenize sebebiyet ne varsa bunları hayatınızdan uzaklaştırmanız gerekiyor. O negatif bakış açısından çıkmanız sizin için hayırlı olacakmış Ağustos ayında balık burçları. O negatif enerjiden bir arın, bir çıkın. Bir değişime gidin, bir dönüşüme gidin. Kendinizi bir değiştirin. Baştan aşağı bir değiştirin. Ee, düşüncelerinizi, hislerinizi, duygularınızı, bakış açınızı, belki giyim tarzınızı, e, birçok şeyi değiştirebilirsiniz. Bu size çok iyi gelecek olan e, şeylerden bir tanesi aslında. Bunu deneyin lütfen balık burçlarına. Özellikle tavsiyem budur. Değişime gidin. Değişim sizin için çok önemli. Birçok şeyin kapısını da açacak olan, belki de önünüzü, yolunuzu görmenize sebebiyet verecek olan şey değişim balık burçları. Bakalım eril enerjisinin enerjisi ne olacakmış? Balık burçlarının ve yükselen balıkların Ağustos ayında eril enerjiler hangi enerjilerde olacak? Hemen bakalım. Ben ne diyorum, sen ne anlıyorsun dedi burada. Ee, söylediğim şeyle anlatmak istediğim şey arasındaki çelişkin beni kendimi ifade edemememden kaynaklanıyor. Diyor ki aslında ben sana bir şeyleri anlatıyorum ama net anlatamıyorum galiba. Doğru yerden, yerden anlatamıyorum. Sen hep gidip tersini anlıyorsun. Benim anlatmak istediğimin tersini anlıyorsun ve biz sorunu aslında burada yaşıyoruz. Anlatmak istediklerimi sana ben net anlatamıyorum mesajı veriyor burada eril enerji. Ee, bakalım dişil enerji ne cevap verecek? Dişil enerjinin enerjisine de bakalım. Eril enerjiler <laughs> bayağı bir sıkıntıdalar. Balık burçlarının kendilerini ifade edemediklerini söylüyorlar. Dişil enerji de inanç diyor burada. Benimle olduğundaki tutkulu halini seviyorum. Benden başkasına içindeki tutkuyu gösterme ihtimalim bile beni mahvediyor. Beni sevdiğine inanmak istiyorum. Dişil enerjiler de hayatlarında ve kalplerindeki olan kişiye inanmak istiyorlar. Çünkü benimle olan tutkulu halini seviyorum diyor. Eğer benden başkasıyla bu tutkuyu gösterirsen, yaşarsan işte o beni kahrediyor. Ben sana inanmak istiyorum mesajı veriyor burada e, balık burçlarının dişil enerjileri de Ağustos ayında bu enerjide inanç üzerine bir enerji çalıştırabilirlermiş. Peki balık burçlarının Ağustos ayındaki aşk mesajı neymiş? Ona da bir bakalım. Bakalım size ne geliyor aşk mesajı. Oo, üç tane geldi. <laughs> üç tane geldi arkadaşlar. Demek ki bunları almanız gerekiyor. Şimdi diyor ki bir dilek hakkın olsaydı Bir dilek hakkın olsaydı onu senden yana kullanırdım. Bu bende hiç değişmeyecek diyor. Benim bir dilek hakkım olsaydı diyor aşk mesajınız, onu senden yana, yani seni seçerdim diyor. Bu bende hiç değişmez diyor karşı tarafın e, ve aklınızdaki kişinin aşk mesajınız bu. Kimin için niyet ettiyseniz onun için dinleyin. Yeniden bir araya geleceğimizi hissediyorum diyor. Kişi yeniden bir araya geleceğinizi hissediyormuş zaten. E, saf sevgiyi bir tek sende buldum diyor. Sizin sevginizin saf olduğunu, gerçek olduğunu, temiz bir sevgi olduğunun da bilincinde olan bir e, kişi var aslında burada. Size de böyle mesajlar gönderdi. Balık ve yükselen balıklar. Ağustos ayı tarot burç yorumlarınız böyleydi. Hepinizin ve bütünün hayrına olsun. İnşallah güzelliklerle, kolaylıklarla gelsin. Her biriniz için faydalı olsun. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Alma verme dengesi için teşekkür butonuna ve beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmeyiniz efendim. Güzel bir ay diliyorum. Hoşça kalın.